Berkan Çetin'in düdüğüyle zorlu mücadele başladı. Ben Uğur Acar, mikrofondayım. Keyifli seyirler diliyorum. Kütahyaspor başladı mücadeleye. Şimdi Mücahit Can Akçay sol kanada topu aktardı. Topla buluşan isim İlhan Depe. Karşısında Alpay var İlhan. Kütahyasporlu oyuncuların baskısı sonuç verdi. Topu kazandı Kütahyasporlu oyuncular. Tek paslarla ilerledi. O bölgede Eren Kaya. Top Eren'in eline düştü. Eren Kaya Veysel Karahan Ünal kendini savunma arkasına kaçırmak istiyor. Veysel Karahan Ünal savunma araya girdi. Yine baskısı sonuç verdi Kütahyasporlu oyuncuların. Tempolu başladı mücadele. Gökay Eser içeriye doğru çevirdi. Şut, gol! Ömer Faruk Sezgin. Kütahyaspor erken başladı maça. Golü de erken buldu. Tempolu başladı mücadele. Çok istekli, çok iştahlı başladı Kütahyasporlu oyuncular. Ve Ömer Faruk Sezgin'in ayağından gelen golle Kütahyaspor önde. Birinci dakikada geldi gol sevgili izleyenler. İçerisi hareketli Gökay. Köşe vuruşunu kullandı. En geride. Şimdi Veysel Karahan Ünal bir çalım. İçeriye bir ortada. Şimdi bir vuruş. Gol! Kütahyaspor skoru iki sıfır yaptı. Kütahya'da lider Bursaspor iki sıfır mağlup durumda. Gol, gol, gol! Ömer Faruk Sezgin takımının ikinci golünü kaydetti. Hem kendisinin hem de takımının ikinci golünü kaydetti Ömer Faruk Sezgin. Kütahyaspor iki sıfır üstün durumda. Bir ayağından bir de kafasından gelen gollerle Kütahya deplasmanı hiç ama hiç iyi başlamadı Bursasporlu oyuncular için. Şimdi Yiğit Ali, sol kanatta Abdullah Tazgel, bekletmeden ortası içeriye çok tehlikeli geldi Bursaspor. Çok ama çok tehlikeli geldi. Bursaspor yedek kulübesine de göz atmak gerekiyor derken şimdi Veysel topu önünde buldu. Veysel sol kanatta Onur'a attı topu. Onur, Onur vurdu. Az farkla, az farkla top dışarı çıktı. Tehlikeli bir yer. Hangisi vuracak? Musa mı, Yiğit Ali mi, Sedat mı? Hakem düdüğünü çaldı. Sedat geldi. Vurdu Taylan. Devam eden pozisyon yine Taylan. Taylan Arman.
Emircan'la oynamak istedi. Veysel o bölgeden çıktı. Veysel bir çalım. Veysel sol çizgide. Veysel top hala gerisinde. İçeriye doğru çevirdi. Bomboş bir pozisyon. Eren Kaya. Köşe vuruşu yerden kullanıldı. Şimdi yay çizgisinde Yiğit Ali. Yiğit Ali uzaklardan denedi. Gol! Bursaspor farkı bire indirdi. Savunmaya çarpan top ağlarla buluştu. Yiğit Ali Bayrak farkı bire indiren golü kaydetti Bursaspor adına. Konuk ekip Bursaspor skoru iki bir yaptı. İçeriye hızla hareketlenen Bursasporlu oyuncular var. Furkan ortasını yaptı. Savunma karşıladı. Pozisyon devam ediyor. Karambol. Bir şut. Boşta kalan top çizgide. Çizgide çıkardı orada. Yaklaşık sekiz bin taraftar mücadeleyi takip ediyor Kütahyaspor adına. yedi yüz sekiz yüz civarında da Bursaspor izleyicisi deplasmanda takımını destekliyor. Şimdi Bursaspor taraftarının desteklediği dakikalarda bir şut. Top yan ağlarda. Top tekrar Savaş'ın önünde kaldı. Hareketlenen Veysel. Veysel çalımını atarsa çok tehlikeli bir hata dönüşebilir. Veysel ikiye bir yakaladı Kütahyaspor. Şimdi Güney karşı karşıya. Güney, Güney, Güney vurdu Güney! Güney Sağır. üç bir oldu. Fişi çeken golü kaydetti Güney Sağır. Kütahya'da namağlup Apoleti ile geldi Bursaspor. Futbolun cilvesi. Ne zaman ne olacağı belli değil. Oynanacak süreler var elbette. Ama çok büyük bir sürpriz yaşanmazsa Güney Sağır çok büyük ihtimalle fişi çekti bugün Kütahya Dumlupınar Stadyumunda T F F üçüncü Lig Grup bir mücadelesinde. Şimdi serbest vuruş kullanacak Bursaspor. Şimdi savunma arkasında Hamza vurdu. Pozisyon devam ediyor. Araya girdi orada Salih Seymen Adalı. Bomboş kaldı Bursasporlu oyuncu. Maçın hakemi Berkan Çetin, Bursaspor'un ilk mağlubiyetiyle tanıştığını belirten düdüğünü, Cenk Laleci yönetimindeki Kütahyaspor'un yoluna dolu dizgin devam ettiğini belirten düdüğünü çaldı ve Kütahyaspor bugün T F F üçüncü Lig Grup bir mücadelesinde Bursaspor'a karşı üç puanı hanesine yazdıran takım oldu.